İyi günler pek sevgili arkadaşlar. Yeni bir Unreal Engine eğitim videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı, video bittikten sonra da konuyla alakalı yorum yapmayı unutmayın lütfen. Eğer sesim birazcık standarta göre farklı geldiyse hiç merak etmeyin. Bu tamamen benim bademciklerimle alakalı bir konu. Sizle hiçbir alakası yok. Mikrofonunuz, kulaklığınız, her şeyiniz sağlam demektir. Bugün yapacağımız, anlatacağımız konu arkadaşlar pek çok basit Unreal Engine oyununun içerisinde olan öldüğünde yeniden başlama ve aynı zamanda biraz ilerledikten ve belli bir alana girdikten sonra öldüğünde oradan başlama, en son yani geldiğin checkpoint'ten başlama sistemini yapacağız. Bu Only Up gibi veya bu Alt F dört gibi birazcık daha kanser, daha basit oynanış dinamiklerine sa- sahip ama oyunu böyle zorluğuyla böyle el çabukluğu isteyen oyunlar. Eminim birçoğunuz da bu tarz oyunları yapmak istemişsinizdir. Bunun temel bir taslağını şimdi sizlerle birlikte çıkaracağım. Geçmeden önce eğer böyle bir kursu bek- bekliyorsanız benden yorumlara yazabilirsiniz. Hocam bir Only Up kursu Unreal Engine konusunda güzel olur diye. E, bunun yanı sıra zaten arkadaşlar gelip e, Udemy içerisine Unreal Engine eğitim yazarsanız zaten sevgili dostum olan beni göreceksiniz burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz yetmiş altı öğrencimiz var. yüz otuzda dört nokta yediden olumlu yorumumuz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz bir an yazmış arkadaşım, dostum şu anı ayır ya Mücahit. Bir sonraki seriyi çekmen lazım Gürcük, gördünüz mü? Ha istiyorsanız yok hocam ben Unreal Engine kullanmıyorum moruk, ben e, Unity kullanıyorum diyorsanız pek sevgili kendim olan Emre Yıldırım sayfasına giderek sıfırdan Unity ve C Sharp eğitimi, evet yüz öğrenci olmuşuz. Wow, şu an görüyorum. dört nokta sekiz Hot and New. Tıpkı benim gibi arkadaşlar. Buradan da alabilirsiniz. Bu kursu tamamlayacağım. Bu kurs çok daha kapsamlı bir kurs olacak. Bittiğinde de, e, birazcık pahalanacak. Eğer alacaksanız önden yerinizi kapatın. Aynı şekilde arkadaşlar Unreal Engine kursuna da bakabilirsiniz. Kendi kendime sponsorluğum bittiğine göre sayılırsa istiyorsanız eğitimimize geçelim. Bunu daha da detaylandırabilirim bu arada istiyorsanız ilerleyen zamanlarda. Üzerine birkaç mekanik daha ekleyebilirim. Ee, onun için şimdilik şöyle bir checkpoint yazacağım. Starter content açacağım ve third person açacağım. Yani karakter kodlarını sıfırdan yazmayacağım. Öncelikle arkadaşlar benim yapmak istediğim şey karakter öldüğü zaman bir yeniden başlamasını istiyorum. Önce bunu yapacağız. Zaten ben modüler bir şekilde yapacağım için her şeyi çakarak gideceksiniz. Hiç merak etmeyin. Şu content browser'ı şöyle koyalım.
Dostum aşağı gelir misin? Aslında ihtiyacımız olan şey game mode ve karakter. İkisi de var. Sizin kendi game mode ve karakteriniz varsa kendi game mode ve karakteriniz içine eklemeyi unutmayın yazacağımız kodları. Burada game mode'u seçmemin sebebi çünkü karakter öldüğü zaman arkadaşlar ne yapmasını istiyorum ben? Game mode'a yenisini getir dostum. Yenisini oluşturur musun demek istiyorum. Onun için arkadaşlar şu çevreyi sileceğim. Şurayı küçülteceğim. Şöyle bir karakterimizi öldürebileceğimiz bir alan yapmak istiyorum öncelikle. Şöyle şunları silelim. Sil, sil, sil. Şöyle yaptığımız zaman karakterimiz burada durabiliyor mu? Çok güzel. on numara oldu. Şimdi bu dostumuzu da şöyle küçültelim. Mesela en sevmediğim şey de Kontrol D'ye bastığında yana doğru oluşturması. Ama Unreal Engine kursumu alan agalar bilir ki alta basılı tutarak çekerseniz birebir aynısının klonunu oluşturursunuz arkadaşlar. Şimdi bunun alt kısmı komple lazer olsun. Değdiğinde bir karakterimizi yok etsin. Hemen blueprint'ini oluşturalım. Blueprint class actor. Ama bu blueprint yazmanın da bir tadı ayrı arkadaşlar. B P bilmiyorum, ben şu anda lava diyeceğim ama tabii ki siz böyle rastgele isimlendirmeyin arkadaşlar. Lava'nın içine bir tane static mesh koyacağım. Bu static mesh'im küp olsun. Editör küp olsun. E, materyal konusunda bir bakalım. Starter content'in içinde umarım böyle lav gibi bir materyal vardır. Asla yok arkadaşlar. Şunu atalım. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu atalım. Bunu açalım. Şöyle bir şey yapacağım ben. Bunu arkadaşlar şu kırmızıyla çarpacağım. Ya da biz aslında kendimiz de oluşturabiliriz ya bunu. Daha tatlı olur. Hatta size gelin bir de materyal oluşturmayı göstereyim arkadaşlar. M A C bir şekilde. Şöyle yapıyoruz onu da arkadaşlar. Şimdi mesela bu lav olacak ya. Şöyle bunu yere getirdim. Ha bir de ne olacak aslında bunun? Bir de arkadaşlar box collider olacak. Çünkü nasıl çakıştığını nasıl anlayabiliriz değil mi? Şöyle. Şöyle yapalım. Burada zaten büyüttüğümüz zaman o da büyüyecektir. Evet, mesela şöyle bir alan. Neredeyse hepsi harita.
Daha sonra arkadaşlar şöyle hemen şuraya ben oluşturacağım materyali. Çünkü çok profesyonel bir eğitimin içinde değiliz. Daha böyle bir şeyler yapacağız ve dağılacağız arkadaşlar. Burada bunun opaklığını translucent yapacağım arkadaşlar. üçe basılı tutarak veya burada şey getirerek, ben böyle yapıyorum, daha güzel. Bunu yapacağım. Kırmızıya getireceğim. Böyle bir su materyalim falan olsa tabii daha tatlı olurdu ama böyle yapacağım arkadaşlar. Opaklığını da sıfır nokta dört yapacağım. Arada sesim yok oluyor. Hepinizden özür diliyorum. Elimde değil. Çok beklediğim zaman da abi bu zamana kadar neden bekledin şeklinde yorumlar geliyor. Gördüğünüz gibi oldu aslında. Bu kafi. Daha koyu bir kırmızı tercih edebiliriz. Göz zevkimiz açısından. Şu şekilde yaparsak. Evet. Tabii de bunun opaklığını da sıfır nokta yetmiş beş falan yaptık mı? Apply dedik mi? Tamam. Bu idare eder. Bunun lava olduğunu düşünün. Bir lava materyalimiz olsa biraz beklesek bulurduk ama biraz bekleyemeyeceğim. Şimdi bunun içerisinden de arkadaşlar bunun tabii kübün de boyutunu biraz e, şununla sabitleyeyim de dışarıda büyüdüğü zaman bu kardeşimiz de bir tuhaf olmasın. Şuradan şu kilidi açayım ki tam kapatsın bunu. Çünkü dışarıdan sanki e, collision'a göre büyüttük ya. Şöyle geldiğimiz zaman evet, gördüğünüz gibi burada tehlikeli bir alan var. Sonra buraya geleceğiz arkadaşlar. Bu collision'a geleceğiz. Overlap all dynamic var zaten. Begin overlap'e tıklayacağız. Begin overlap olduğu zaman bu arada kontrolle ekstra zoomlayabilirsiniz arkadaşlar. Normalde bakın bir bire kadar zoomluyor. Kontrolle bayağı zoomlayabiliyor. Küçük bir kalp krizi sekansından sonra yine birlikteyiz arkadaşlar. Burada karakterimize çarpıp çarpmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü o zaman öldüreceğiz. Karakterimize çarpıyorsa, yani B P third person karaktere çarpıyorsa karakteri yok et diyeceğiz. Onun için de en basit haliyle cast to B P third person karakter diyeceğim. Eğer bu doğruysa dostum karakterimi yok et. Bu. Şimdi bakalım. Evet, karakterimi yok etti. Şimdi ne olacak? Şimdi hiçbir şey olmayacak. Çünkü ben karakterim yok olduğunda diye önceden hazırlanmış olan koda hiçbir şey eklemedim. İstiyorsanız gelin onu ekleyelim. Onun için buraya geleceksiniz arkadaşlar. Siz kendi game modunuza geleceksiniz. Game modunuza geldikten sonra arkadaşlar zaten bind event to yazarsanız gördüğünüz gibi hali hazırda hazır eventlere bir şeyler bağlayabiliyorsunuz. Oynama bittiğinde, mouse üzerine geldiğinde, parmak üzerine geldiğinde, herhangi bir hasar aldığında gibi önceden hazırlanmış bayağı kod var. Ve yok olduğunda var. On destroyed. Peki kim destroy olduğu zaman yaşanacak ve bu kodu neden karakter içine yazmıyoruz? Çünkü arkadaşlar, karakter yok olduğu zaman tahmin edebileceğiniz gibi karakter yok olacak. Ve bir sonrakini türetmek falan belki yaparsın ama biraz tuhaf ve anlamsız olacaktır. O nedenle biz hali hazırda game modda, yani oyunun modu hiçbir zaman silinmeyeceği için bunun içerisinde yaparsak çok daha sağlıklı olacaktır. Bunu arkadaşlar begin play'de oyun başladığı zaman ne diyeceğiz? Oyun başladığı zaman player'ı bul. Player'ın adı neydi arkadaşlar? B P third person karakter. Yine burada sizin kendi karakterinizin ismi neyse o aslında blueprint'i. Burada da get player karakter. Ha, bu arada diyorsanız ki abi ben on iki yaşında küçük bir seyircinim. Ee, ben hani alamayacağım Udemy kursunu, ne yapayım? Sevgili dostum, YouTube kanalına gir. üç buçuk saatlik toplam temel konulara değindiğim bir tane eğitim var. Onun dışında daha görece yeni çektiğim bir saatlik eğitim var. Onun dışında da yine bunları açıkladığım bir sürü video var. Ararsan hepsini bulursun. Şimdi bunu arkadaşlar şuraya bağlayacağız. Ne oldu bunu bağladığımız zaman? Bu aktör yok olduğu zaman buraya bağlayacağım, event çalışacak. Burada da arkadaşlar ben şunu seviyorum. Create event diyor ya. Burada mesela create matching event diyor. Gördüğünüz gibi şöyle oluşturdu. Bu fonksiyonun adını da F ikiye basarak değiştireceğim. Ne diyeyim? On destroy diyeyim. On destroy player diyeyim. Karakter yok olduğu zaman. Bakın burada zaten destroy actor var. Bunu da kullanabiliyoruz ama kullanmaya gerek yok. Karakter yok olduğu zaman ne olacak? Yeni bir karakter oluşturacak aslında. Bunun için arkadaşlar spawn actor from class tercih ediyoruz. Oluşturacağımız class neydi? B P third person karakter. Bu arada class nedir? Blueprint nedir? Bu konuyla alakalı anlattığım çok tatlı bir video var. Onu çözerseniz bu arada Unreal Engine'in yüzde seksenini çözersiniz. Bilginiz olsun. Ha, çözerseniz derken atomu parçalamayacaksın ama programı açtığında neyin ne olduğunu anlarsın en azından. En azından kafana küp düşürürsün. Burada gördüğünüz gibi nerede oluşacağı var. Bunu sağ tıklayıp split diyebilirsiniz. Şöyle make diyebilirsiniz. Acayip şeyler diyebilirsiniz. Split deseniz daha kolay olur başlangıç için. Nerede oluşturacağı yazıyor. Nerede oluştursun şimdilik? Şimdilik arkadaşlar şöyle bir pozisyon verelim. Spawn pos diyelim ya da spawn transform diyelim, daha doğru olur. Çünkü Bu daha tatlı olur. Tabi bunun da tipi boolean olmayacak. Transform olacak. Bunu buradan çekeceğim. Şöyle break diyeceğim. Yine sağ tıklayıp şey de yapabilirdim. Böyle de bilirdim ama bu daha iyi olur. Okunurluk açısından. E, peki niye işte sadece lokasyon almadın diye soracak olursanız. E, rotasyon da almak istedim. Onun için aslında. Çünkü hani en son kaydettiğinde nereye bakıyorsa yine oraya gitsin manasında. Peki bakın burası önemli. Obje yani karakterimiz oluştuktan sonra ne olacak? Onu possess edeceğiz. Yani sanki içine hayalet girmiş gibi. Sanki affedersiniz cin girmiş gibi olacak aslında. Çünkü hani bizim eski karakterimiz öldü. Yenisini getireceğiz. Şunu da unutmayın. Eski karakterinizin içerisinde tuttuğunuz bir atıyorum bir para, bir zıplama sayacı, bir silah, bir şey varsa onlar o arkadaşla beraber silinecek. Siz şu an bir class'tan, zeminden yeni bir tane türetip ekrana oluşturuyoruz. Bunun bilincinde olun. Sonra arkadaşlar bizim possess dememiz lazım. Possess için de get player controller'ı çekeceksiniz. Possess diyeceksiniz. Possess arkadaşlar karakterin kontrolünü ele geçiren kod. Zaten bir de unpossess vardır. Elden çıkaran kod. Temelde bu arkadaşlar. Bunu yapacak. Evet arkadaşlar, şimdi tabii dışarıdan bakamayacağımız için transform'a bakamamamızın sebebi de normal aktörler gibi oluşmaması. Çünkü burada arkadaşlar World Settings'e koyuyoruz. Yani aslında ekranda şu anda yok. Ama siz sadece play'e bastığımızda gördüğünüz gibi sarı olanlar Unreal Engine'de oyun başladığında oluştuğunu ifade ediyor. Burada var. Onu bu dışarıdan ayarlayamayacağız. Şimdilik bir şey atacağız. Zaten onu kod ile göndereceğiz. sıfır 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 olursa yok oluruz arkadaşlar. O yüzden mesela player start neymiş? Şöyle lokasyonu kopyaladım. Şuraya geldim. Lokasyonu paste dedim. Yine oraya atsın dedim. Şimdi mesela play diyelim. Ölelim. Yine gördüğünüz gibi aldı. Tekrar ölelim. Bu sefer almadı. Hayda. Niye almadı? İlkinde alıyor. İkincide almıyor. Bakın öldüm, doğdum. Hiçbir problem yok. Tekrar ölüyüm. Almıyor. Niye almıyor arkadaşlar? Hemen açıklayalım onu. Almamasının sebebi sevgili arkadaşlar, karakterimiz sadece oyunun başında o anki karakterimiz için geçerli olmak üzere bu eventi çağırıyor. Yani öldüğün zaman yenisini oluştur, kafanda kalsın dostum bu diyor. Aslında binding bu demek. Bunlar event dispatcher'lar oluyor aslında. Bunu da istiyorsanız bir video içerisinde açıklayabilirim. Biz eğer her aktörün bunu almasını istiyorsak bir tane custom event oluşturmamız lazım. Custom event'te Respawn olsun. Tekrar oluştur manasında veya işte aklında tut gibi de olabilir. Aynı event'e bağlayacağız. Yine aynı yere olacak. Ama neye bağlayacağız aslında arkadaşlar? Bu oluşan aktöre bunu kodu koyacağız aslında. Tamamen yapacağımız işlem bu. Onu da tabii ki yapmamız için şurada şu respawn'ı şurada çağırmak. Bu. Yani obje yok olduğu zaman bunu çağıracak. Bu sayede sonsuz bir döngü halinde her seferinde hatırlayacak bunu. Ya bundan bağımsız oldu aslında yani event begin play sadece oyunun başında bir kere çalışsın diye. Bundan sonra oluşturacağımız her şey, yani en son oluşturduğu zaman tekrar bu fonksiyona girip şu hangi karakteri yine aynısını olduğu için bulup tip olarak tekrar aynı yollardan geçeceği için problem olmayacak. Şu anda mesela ben öleyim. Gördüğünüz gibi hiçbir problem olmadan sonsuz bir şekilde alıyor arkadaşlar. Bu bence oldukça tatlı bir şey. Bu sistem çok basit bir şey. Bana özgün bir sistemde değil. İnternetteki abilerimi araştırırken bir on on beş kadarını izledim. Benim kafamda bu kadar temiz bir fikir yoktu. Hatta yaptım, biraz karmaşık oldu. Baktım en iyisi buydu. E, bunu tercih ettim. Bunda da yanlış bir şey bence yok. Şimdi istiyorsanız arkadaşlar karakterimize bir checkpoint sistemi tasarlamalıyız. Aslında checkpoint'in yapacağı tek şey de bu, bunun içerisindeki spawn transform'a ulaşıp kendi lokasyonu yapmak. Bu kadar. Hemen şöyle basit bir şey tasarlayayım arkadaşlar. B P checkpoint. Hatta bunu da çok şekil bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Content'in içinde starter content'te shape'ler var bildiğiniz gibi. Şöyle iki tane yüz seksen derece çekeceğim. Bunu şöyle çevireceğim. Birbirine bağlayacağım. Şunu kapatıp yaklaştırayım. Şöyle yapacağım hatta. Alt ile şöyle mouse'la yavaşlattım. Alt ile çektim. Şöyle çevirdim. Şöyle yaklaştırdım. Kardeş yaptım. Okey, tamam. Şöyle R'den de birazcık daha basık yapmak istiyorum ki şey olsun. Hatta şunu da kapatıp biraz daha basık yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde zaten bu görsel bir şey olacak. Belki bir tık bu kadar basık olmasına gerek yoktur. Aynen böyle olabilir. Şimdi buna da arkadaşlar bir materyal daha yapacağım ben. Nerede benim o materyalim? Bunu kopyaladım. Buna M Checkpoint dedim. Bu da saydam olursa güzel olur. Bunun rengini şöyle mavi bir şey yaptım. Geri geldim. Attım dostum bunları. Tamam mı? Sonra bu ikisini seçtim. Üstten aktöre bastım. Convert Actor to Static Mesh dedim. İsmine de S M Checkpoint dedim. Ondan sonra save dedim. Gördüğünüz gibi artık bu static mesh oldu. Yanlış şeyi sildim. Bunlara basamıyorum ya. Çok ufaklar ya. Şöyle şuradan sileyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok ince olduğu için basamıyorum bu arada. Altına gidiyor. Şöyle bassam basabiliyor muyum? Yok, basamıyorum. Allah Allah. Neyse, problem yok. Çünkü şuradan da bulabiliyoruz arkadaşlar. S M checkpoint gördüğünüz gibi. Bunu zaten silecek. Şimdi tekrar blueprintlere geldim. Checkpoint'e geldim. Static mesh dedim. Şuna bastım da olmuyor. Şöyle S M checkpoint dedim. Onu buldum. Buraya getirdim. Artık mesela çektiğim zaman şöyle gördüğünüz gibi hiç problem olmadan oluşuyor. Ondan sonra şöyle hatta çok hızlı bir de level tasarlayayım size arkadaşlar. Önemli. Kontrol D. Şöyle aldım. Alta bastım. F'ye bastım. Yanına gittim. Şöyle çevirdim. Ondan sonra şöyle aldım. Şunu da bilerek orada küçük bir el hareketi yaptım. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha hoş olsun diye mesela. Şöyle bir şey yaptım. Atıyorum bir checkpoint de burada var. Olayımız tam olarak bu arkadaşlar. Şimdi checkpoint'in içinde ne olması lazım? Bir box olması lazım. Burada sphere de olabilir. Hadi sphere yapalım sizin güzel hatırınız için. Sphere collision olacak. Bu collision'ın boyutu da birazcık büyük olsun. Şöyle içine girdiğimiz zaman, begin overlap ettiğimiz zaman arkadaşlar ne yapacağız aslında? Tabii içine giren aktör karakter mi ona bakması lazım. Cast to B P third person karakter. Eğer buysa ne yapmamız lazım? Bir daha cast etmemiz lazım. Burada interface falan kullanırdım normalde ama şimdi yeni izleyen arkadaşlar hiç yormayalım. Videoyu bu arada beğenmediyseniz hemen beğenin. Yine de cast edelim arkadaşlar. B P third person game mode diyelim. Game mode'unki de aslında çok basit. Get game mode. Ondan sonra bunun içerisindeki arkadaşlar yapmamız gereken tek şey şu spawn transform'u şöyle çekip set Spawn transform diyeceğiz. Bunu böyle getireceğiz. Şunu şöyle break diyelim, split diyelim. Hatta split demeye gerek yok zaten, Allah. Öbür tarafta birleştiriyoruz. Bu ne olacak aslında? Get actor transform olacak. Yani bunun transform olabilir. İstiyorsanız siz belli bir açıya bakar bir şey yaparsınız. Ok falan. Onu da verebilirsiniz. Ben direkt aktörün kendisini verdim. Aslında tam olarak işimiz bu arkadaşlar. Artık checkpoint oldu. Şöyle mesela geldim. Normalde öleyim bir. Buradan başladım. Zıpladım. Ölmedim. Buraya geçtim. Öldüm. Gördüğünüz gibi birazcık yandan mı başlıyoruz? Birazcık lokasyonu bozuk mu oluyor? Bir bakalım. Buralar doğru. Burada hiçbir problem yok. Muhtemelen şöyle oluyor. Şöyle alayım. Çok ince ya. Hayır. Hayır, niye düşüyorsun? Düşme. Hmm. Birazcık şunu genişletelim. Allah Allah. Çok ince diye oluyor galiba. Eminim çok mantıklı bir sebebi vardır ama. Az önce nedense zaten şöyle falandı galiba. Gördüğünüz gibi düşebiliyorum buradan. Buraya geldiğimde evet, böyle çok hafif sağında mı oluyor? Yani ok falan koyarsanız arkadaşlar ve okun tam lokasyonunu alırsanız veya istiyorsanız ne bileyim bunun falan pozisyonunda biraz şöyle falan koyarsanız belki yine düzelebilir. O biraz ince iş. Bu sefer de solunda oluyor. Allah Allah. Beklediğinden birazcık daha ince olmuş herhalde ve tam merkezi olmadığı için spawn olurken birazcık yana atıyor olabilir. Veya şuradaki arkadaşlar spawn'da yerini ayarlamaya çalış ama her zaman spawn seçeneğini kullanalım. Belki bununla alakalıdır. Bakalım. Yok. Burada da bu arada arkadaşlar şu da eğer spawn etmeye çalışırken eğer yeri yeterli bulursa veya bulmazsa farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Her zaman spawn et, işte collision'ları yoksa gibi seçenekler var. Gördüğünüz gibi bizim zaten spawn'ımızda bir problem yok. Ama dostumuz birazcık sağ Kadrajda spawn etmeye çalışıyor. Onu siz ayarlarsınız o noktayı. Veya ekstra bir içinde aktör oluşturup oradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Şu mesela şuraya geldim, artık gördüğünüz gibi burada spawn ediyorum. Birazcık şunları genişleteyim. Bunu benim karşılaşmam iyi oldu. Arkadaşlar eminim bu kadar ince yapıp karşı, karşılaşacak bir ton dostumuz vardı. Onlar için de iyi olmuştur. Bilginiz arkadaşlar, böyle bir durum var. Şöyle yapalım mesela, öldüm, hiçbir problem yok. Buraya geldim. Hiçbir problem yok ama şunu söyleyeyim, geri geldiniz mesela, öldünüz. Bu sefer geri olandan başlıyorsunuz. Eğer onu da yapmasını istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Şöyle bir boolean açarsınız ve dersiniz ki örneğin b is used dersiniz. Sonra burada begin overlap olduğu zaman karakterle önceden kullanılmış mı diye bakar, bakarsınız. Sonra da dersiniz ki eğer kullanılmamışsa bunu yap dersiniz. Eğer kullanılmamışsa ve yapmışsa bittikten sonra da şöyle çekip kullanılmıştır artık diyebilirsiniz. Bu sayede bu sıkıntıyı çözersiniz mesela. Hani az önce ben buradan geldim mesela, öldüm, problem yok. Burada doğdum. Sonra buraya geldim, öldüm, burada doğdum. Şimdi geri gidip bunun içine giremeyeceğim ben artık. Ölsem bile en sonki alandan doğacağım. Şunu çok merak ediyorum. Şurada başıma gelecek olayı. Aynen başıma böyle komik bir olay geldi arkadaşlar. Bazen e, oyun motorları böyle nüktedanlıklar yapabiliyor gördüğünüz gibi. Tam böyle pozisyon ayarlayabilirsiniz. Daha küçük bir noktayı falan da ayarlayabilirsiniz. Bu arada. Mesela hatta onu deneyelim, biraz üstüne gidelim. Normalde konumun içinde yoktu bunlar fikir, fikir olarak. Mesela bir sphere koydum. Şöyle çok ufalttım. Şöyle nokta olarak şöyle yukarı çektim. Hatta sphere almayayım, görünmeyen bir şey yapayım da nasıl olduğunu görün. Scene deniyor onlara arkadaşlar. Normalde görünmeyen, bir ederi olmayan aktörler. Şöyle yukarısına çektim mesela. Bu scene'in transform get world transform dedim. Get world transform. Hı. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi şu an düzgün. Bunda da düzgün. Bakalım şunda da düzgün olacak mı? Evet. Ee, peki küçültmeyi deneyeyim eskisi gibi. O zaman ne gibi bir sonuçla karşılaşacağız? Buna ben kafaya taktım şimdi, video içerisinde olmadı ya, böyle bir küçük bir şey oldu ya arkadaşlar. İşte takıntı çok kötü bir şey. Siz takıntılı olmayın benim gibi. Az önceki bu kadardı zaten galiba. Evet, tam ortasında şu anda oluşuyor. Ve hatta fark ederseniz arkadaşlar, Problem olmadan ileriye bakıyor. Önceden rotasyonu da alıyordu biraz. Veya şey de diyebilirdiniz. Eğer çok e, accurate bir şey yapmak istiyorsanız burada bunu almazsınız. Tamam mı? Şu da bir ihtimal. Seçenek veya öyle söyleyeyim. Karakterin o anki transformunu getirirsiniz. Mesela. E, bunu yaparsanız arkadaşlar, atıyorum ben buraya gelirken şöyle bakıyorsam ve ölüyorsam ve artık en son baktığım andan başlarım. Hani bu da neyi sağlar aslında düşündüğünüz zaman? Daha böyle realist bir duruş, hani son direkt öldüğüne gitmiş gibi. Mesela şöyle şöyle bakayım. Gördüğünüz gibi tam öyle baktım aslında. Düşündüğünüz zaman. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İkisi de size kalmış. Hatta üç tercih. Gördüğünüz gibi artık şöyle çok kısık olduğu zaman da problem olmadan çalışıyor. Ha biraz daha canlılık katmak istiyorsanız şöyle basit bir rotation movement koyarsanız şöyle yüz seksen derece zaten default'u Z'ye dönüyor. Gördüğünüz gibi dönüyor. Tabi biraz daha canlı falan yaparsanız rengini. Birazcık da şu şüpheli. Ha, bu arada bunun collision'ını falan kapatın. Buna gerek yok. Zaten bu neyi yapıyor ki? Bunu böyle dışarı alabilirsiniz. Şunun collision'ını. Sonra birazcık bu arkadaşı kalınlaştırayım ben. Döndüğünü görün siz de. Şöyle. Gördüğünüz gibi dönüyor. Şunu temelli bir falan yapsanız. Şunu da şöyle yapsanız daha iyi de görürsünüz arkadaşlar. Şu şekilde. Materyali niye şey yapmadı? Ha. Güzel kardeşim. Niye böyle diyorsun? Opak yapacağım tekrardan, tamam mı? Mesela. Gördüğünüz gibi hani böyle bir tercih de yapabilirsiniz. Veya çok basit girersiniz. İçinde küçük bir minnak bir ses oynatırsınız. Play Sound iki D. Buradan mesela şöyle bir ses varmış. Şunu oynatalım. Mesela öldüm. Aha buradayım. Ekrana bir game saved yazısı falan. Bunlar tabi videoyu uzatır. Çok da bir şey katmaz konular. Eğer bu tarz bir içeriği devam etmek, ettirmemi istiyorsanız veya aklınızda böyle basit görece sistemler varsa yazmamı istediğiniz, yorumlarda buluşalım. Gördüğünüz gibi son yere geliyoruz. Ve ben asla böyle oyunlar oynayamam arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de hastalığım geçerse daha da çok iyi olacağım. Hoşça kalın. Bay bay.